Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman 18 uçak ve 1000 kişilik heyetle Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Bu ziyaret 2018'deki Cemal Kaşıkçı cinayetinden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'ne yapacağı ilk resmi ziyaret olarak tarihe geçecek. Peki masada neler var? Detaylandıralım. Suudi Arabistan'ın F-35 savaş uçaklarını istediğini biliyoruz. Ancak İsrail'in Orta Doğu'da bizden başka kimse de olmasın şartı sebebiyle süreç tıkanmıştı. Ayrıca 7 Ekim'de başlayan İsrail-Filistin Savaşı'ndan önce İsrail'le normalleşme gündemdeydi. Bu konuda netleşebilir. Çünkü Haziran 2025'te Tel Aviv'deki bir caddede İbrahim Anlaşmaları konulu bir poster görmüştük. Selman ve Netanyahu arasında Trump yer alıyordu. Gazze'deki ateşkes sonrası yeni dönem hakkında da görüşülecektir. Ancak Suudi Arabistan'ın bağımsız Filistin devletinin tanınması şartı var. Gazze'nin imarı konusunda Suudi Arabistan'dan maddi kaynak aktarımı duyurulabilir. Yemen ve Sudan'daki insani kriz de gündeme gelebilir. Suudi Arabistan Varlık Fonu'nun Amerika Birleşik Devletleri'ne 600 milyar dolarlık yeni yatırım açıklaması bekleniyor.